Evet, aracımız bizim her şeyimiz diyoruz. Ona iyi bakmamız gerekiyor, ömrünü uzatmamız gerekiyor diyoruz. Tabii sizlerden gelen sorular var. Aracımızı nasıl yıkacağız? İşte seramik kaplama yaptırdıktan sonra nasıl yıkama yapacağız? Korumak için, ömrünü uzatmak için boyanın neler yapacağız diye. Bu haftada biraz bunlara değineceğiz. Aracı nasıl yıkayacağımızla alakalı bir bölümümüz olacak bu. Evet, her zaman olduğu gibi Bülent Başaran bizlerle, sayın hocamız, Master Trainer kendisi.
Evet.
Şimdi diyelim ki böyle bir aracımız var. Bu pandemi sürecinde çok fazla dışarı çıkamadık. Bir sürü yer kapalı kaldı. Aracımız kirlendi, yıkatamadık. Böyle işte kir, üzerine toz, kuş pisliği her şey geldi. İkiye ayırarak soracağım. Aracımızda daha önce bir seramik kaplama uygulaması yapılmış ise ya da hiçbir uygulama bulunmayan bir aracımız böyle kirlendiyse nasıl bir yıkama hizmeti alıyoruz?
Evet, şimdi bu soruya şöyle cevap vereyim öncelikle. Sonax'ın yıkama hizmetlerine baktığımız zaman standart yıkama, VIP yıkama grupları olarak iki grup üzerinde devam etmekteydi. Fakat CC Evo teknolojisinin gelmesiyle birlikte boya korumalarda enteresan bir ürün geliştirdi Sonax. Şimdi sprey olarak bu ürünü boya üzerine uygulayabileceğimiz bir yapı oluşturdu. Bununla birlikte biz de yıkamaların standartlarını değiştirmeye başladık ve seramik yıkama diye bir yıkama koyduk sistemimize. Seramik yıkama bir seviye üst bir yıkama olarak sistemimize girdi. Burada standart yıkamada yaptığımız işlemlerin aynısını yapmakla birlikte aracın içindeki plastik aksamlar ve aracın içi biraz daha detaylı temizleniyor ve plastik aksamlar koruma altına alınıyor. Ancak en son araç kurulanma aşamasında hafif nemli veya kuruyken seramik spray coating denilen ürün üzerine sıkılarak kurulama işlemi yapılıyor. Silisyum ve karbon içerikli bu da Evo'nun içeriği bunda bulunuyor. CC Evo'nun. Boya yüzeyinde silisyum tarafıyla bir koruma katmanı oluşturuyor. Karbon tarafında da polimer yapılarla beraber bir parlaklık oluşturuyor. Bu tekniği ne veriyor?
Yani burada ciddi bir kimya var burada.
Aynen bir kimya var. Ne veriyor dersek, olağanüstü bir parlaklık, ciddi bir su itici etkisi, güneşin UV ışınlarına karşı çok kuvvetli bir koruma.
Bununla, yani bu işlemle aracın yıkamasını yaptırırsak, hiçbir işlem yapılmamış bir araca normal yıkamadan daha uzun ömürlü bir temizlik de sağlamış olacağım ben, değil mi?
Hatta süre de söyleyebilirim size.
Evet.
Bir ay süreyle bu ışıltıyı ve parlaklığı aracın üzerinde korur.
Sağlıyor. Hem de daha az herhalde toz, kir, su.
Aynen. Tabii daha az tutuyor, daha kolay temizleniyor.
Şimdi aracımız bayağı toz, kir altında kalmış. Kuş pislikleri var. Gördüğünüz gibi matlaşmış. O parlaklığını kaybetmiş durumda. Bunu yıkamayı alıyoruz herhalde hemen.
Yıkama işlemini alacağız ve
Evet, standart yıkamamızı yaptıktan sonra bu uygulamaya geçeceğiz. O zaman hemen yıkamaya geçelim.
Otomobil yıkama işlemimiz tamamlandı. Araç kurulama işlemi de tamamlandı. Bahsettiğimiz üzere seramik kaplama spreyi kurulanmış motor kaputu üzerine şu anda uygulanıyor. Veya nemli yüzeylere de uygulayabiliriz. Ancak kuru yüzeyde uygulama şu anda yapıyoruz. Kaputun yarı parçasında bunu yapacağız. Şimdi direkt silisyum karbon bileşiklerinin etkisini göreceğiz boya yüzeyinde. İyice boya yüzeyine bir mikrofiber yardımıyla yediriliyor.
Ya benim buradan aslında gözlemlediğim neredeyse bir uygulama yapılıyor gibi şu anda.
Ya renk derinliği başladı zaten ciddi şekilde.
Hani
Parlaklık etkisi de başladı kendini göstermeye artık.
evet, böyle dokunduğumuzda o hafif kayganlığı da hissetmek, arasındaki fark hakikaten elle bile çok net.
Evet. Çok yüksek, evet.
Böyle yaptığınızda çok kaygan yüzeyi hissediyorsunuz elinizle.
Evet.
Bu tarafta kaymıyor maalesef, o takılmayı hissediyorum.
Evet.
Bir de hafif bir su deneyi yapalım mı?
Ha, suyla evet deneyebiliriz yüzeyde.
Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gözle bu yakından eğildiğinizde ışık gelen bölgelerde baktığınızda burada mat bir, daha pembemsi bir boya var. Bu tarafta daha pürüzsüz, daha düz, çiziklerin gözükmediği daha kırmızımsı bir boya var. Yani bir tane ürün bile şurada bakın ne kadar fark yarattı.
Ciddi bir renk derinliği var diğer tarafa nazaran gözle görülen. Seramik yıkama işlemimize devam ediyoruz. Şu anda iç aksamlarda aracın içi detaylı olarak temizlendikten sonra, tozlardan, kirlerden arındırıldıktan sonra kapı döşemeleri koruma ürünleriyle koruma altına alınıyor. Bunlar vinil aksamlar, deri aksamlar. Torpido üzerinde de aynı şekilde temizlik yapılıp koruma altına alınıyor ve deri döşemeleri varsa da deriler de temizlendikten sonra koruma altına alınarak işlem tamamlanmakta.
Bu tarz ürünleri kullandıktan sonra belli bir süre sonra eğer kullanılan ürün kaliteli değilse kullanılan yüzeylerde çatlama meydana geliyor.
Bu herhangi bir çatlamaya sebebiyet veriyor mu?
Kesinlikle vermiyor. Ayrıca silikon da içermediği için yüzeylerde birkaç gün sonra farklı renk efektleri falan oluşturmuyor. Aynı kendi renginde, matlığında uzun süre korunarak devam ettiriyor.
Bir de sağlık yönüne değinelim lütfen. Çünkü sağlık çok önemli. Bu tarz kullanılan malzemeler gün sonunda kimyasal malzemeler, kimyasal bileşenler.
Evet. Ya kokusunu bırakıyor içeriye, evet.
Aracın içinde olduğu için ısıyla beraber oluşacak o buharla kanserojen bir etki yaratıyor mu?
Ya. Yok, insan sağlığına zararı yok kesinlikle.
Gerçekten inanılmaz. Sizler de şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Bakın uygulama yapılan, daha doğrusu yıkama yapılan yer nasıl sular boncuk boncuk kaldı. Dolayısıyla bak buradan gidiyor şu anda sular zaten. Çok kolay, iyi bir bezle burayı kurulamak çok daha kolay olacak.
Havayla bile belki de.
Evet, hava tutarsanız da zaten su gidecek. Burada bakın su bloklar halinde duruyor. Bir buğulanma etkisi de var böyle. Bu tarafta hiçbir şey kalmadı. Bu farkı bu kadar net görmek hakikaten çok iyi oldu. Şimdi aracı tabii kurulacağız. Diğer tarafına da yapacağız.
Evet.
Ondan sonra işlem komple tamamlanmış olacak.
Aynen. Tüm araca evet yapılarak hidrofobik etkinin gerçekten net olarak şeyin üzerinde görülmesi. Araç boyası üzerinde görülmesi.
Aracımızda tüm işlemler tamamlandı ve teslime hazır hale getirildi. Hemen kısaca bir özetleyelim. Neler yaptık bu araca?
Şimdi şöyle, seramik yıkama hizmeti hızlıca toparlanırsa araç standart yıkama işlemine tabi tutuldu. İçin kirlerden arındırıldı, temizlendi. Deri kısımlar, deri korumalar. Bunun yanı sıra plastik ve vinil aksamlarda da aynı şekilde koruma yapıldıktan sonra aracın iç kısmı toparlandı. Onun sonrasında boya yüzeyine silisyum karbon esaslı seramik kaplama ürünüyle kaplanarak, sprey kaplamayla kaplanarak işlem sonuçlandırıldı. Biraz evvel de boya yüzeyine verdiği renk derinliğini ve su itici efektini de gördük ve bu halde işlem sonlandırıldı.
Gördüğünüz gibi aracımız geldiği ve gittiği hali arasında ciddi bir fark oluştu. O silik görüntüden kurtuldu. Pırıl pırıl gerçek rengi ortaya çıktı. Bu işlemler için emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık. Gerçekten güzel bir işlem oldu. Bu hafta size bunu anlattık. Gördüğünüz gibi seramik yıkama başlığı adı altında farklı bakım ürünlerini ve farklı uygulamaları da yine 8. etapta anlatmaya devam edeceğiz. O zamana dek kendinize iyi bakın, aracınıza iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.